Herkese merhabalar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir, moraller yerindedir arkadaşlar. Hepinize niyetine bakalım neler var falınızda, hiç uzatmadan lafı başlayayım. Birbirine bağlı dönen iki çark arkadaşlar, yani bir, birinin enerjisiyle diğeri dönüyor. Sanki böyle e, makinelerin içinde olur ya dişli çarklar. E, bir, birini siz çeviriyorsunuz, diğeri ona bağlı olarak kendi dönüyor. Onun hareketiyle e, diğeri de. Yani sizin, şöyle söyleyeyim, sizin çabanız bir başkasına örnek oluyor olabilir veya sizin kendiniz için yaptığınız e, bir şeylerden başkaları da faydalanıyor olabilir. Hani ortak alanlarda falan özellikle olur ya böyle şeyler, yani e, siz kendiniz rahat etmek için orada bir düzen kurarsınız, bir şeyler yaparsınız. Orada yaşayan başkaları da bundan faydalanır, e, bir şekilde nasiplenir. Yani sizin enerjiniz e, daha fazladan bir başkası için çaba harcamadan bir başkasına da faydası dokunuyor. O kişi de size zaten böyle minnettar çıkmış. E, bu hane içinde birisi olabilir veya hani sizden çok etkilenen, e, sizden fikir alan, e, siz, sizi örnek alan diyeyim daha doğrusu, e, bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olabilir, yakınınız olan bir insan olarak görünüyor. Canlarım benim, çok büyük bir insan çıkmış, harekete geçiyor. Yani böyle e, sanki o uyuyan canavar uyanmış. Hani tam olarak e, masallarda olur ya, bir mağarada uykudadır yıllardır. E, şimdi kalkar harekete geçer. Böyle kocaman bir insan var burada. Siz de görmüşsünüzdür muhtemelen zaten. Kalkmış yani bir, bir eli e, fizanda, diğeri bilmem nerede işte. E, unuttum ne deniyordu şimdi. Ayakları da öyle hareket halinde bir adım atıyor. Ee, uzun zamandır böyle bekleyen, e, kollayan, oturduğu yerden müdahale etmeyen bir e, insan harekete geçiyor. Bu sizin kendi içsel gücünüz olabilir. Yani bu çünkü öyle bir e, yürüyor ki hani böyle bir şeyin sizin baş, başkası olup da sizin falınızda çıkması için çok ama çok büyük azılı bir düşmanınızın olması lazım yani ve çok güçlü, çok nüfuzlu bir e, düşmanınızın olması lazım yani. E, bunun haricinde hani böyle bir şey olmadığı takdirde bu sizin kendi içsel gücünüz, içinizdeki canavar, içinizdeki dev, o e, çok belki hani ruhsal olarak çok güç, güçlü bir şekilde ayağa kalktığınız, harekete geçtiğiniz, uzun zamandır böyle e, kullanmadığınız bütün gücünüzü kullanarak bir kış uykusundan uyanır gibi harekete geçeceğinizi ben söyleyebilirim. Hani ilk bana verdiği izlenim o yani bunun. Ama arkanızdan E, gelen var. Yani arkanızdan gelen derken bu insan değil de böyle e, size engel olacak parça yük gibi görünüyor. Böyle arkada kolunuzun üstünde de ayağınızın üstünde de var. Sanki böyle o silkelenip hani bir belki saman yığınının altında uyumuş yıllarca, kalktığında hani silkelenerek yürümesi lazım. Yani bir şekilde onu bağlayan böyle prangaya benzer e, yükler de var üzerinde. E, yani bir şeylerin farkına varmışsınız, uyanmışsınız, harekete geçmek üzere ilk adımları atmışsınız, artık harekete geçiyorsunuz. Ee, ama dediğim gibi bu geçmişin verdiği yükleri, bugüne kadar sizin orada hareketsiz durmanıza neden olan, üzerinize bindirilmiş olan e, bir takım belki inançları, belki e, işte tembelliği, her neyse artık bunları silkelemeniz gerekiyor. Canlarım benim, şurada bir de ay yıldız çıkmış böyle bayrak. Ülkemizle ilgili bir gelişme olabilir. Ee, yani şey gibi böyle göndere çekiliyor gibi, etrafı da temiz çıkmış. Ee, güzel bir şey ülkemizle ilgili yaşanabilir. Tertemiz, bakın görüyor musunuz? Etrafı da çok aydınlık. Bayrağımız çıkmış. Evet, başının üstünde bir şey tutan bir insan var. E, sanki böyle e, kutsal hani e, bir kitabı ya da inandığı başka kutsal bir şeyi kutsal atfettiği, e, ne bileyim bir, bir yerden alınmış belki bir şey olabilir, emanet olabilir. E, böyle kendisi için kutsal olduğuna inandığı bir şeyi başının üstünde tutan bir insan var. Ee, ve sizin yapacağınız bir şeye sanki o kutsalı hakaretmiş gibi algıladığı için izin vermiyor. Hani e, örneğin bir şey yapacaksınız da mesela hani çocukken anneniz çok e, kızar ya, yani örneğin eve ayakkabıyla girme, evin bereketi kaçar gibisinden, e, yapacağınız bir şeye müdahale et, yani müdahale ediyor, böyle karşınızda duruyor ve o, o kutsal şeyi de, kutsal olduğunu düşündüğü şeyi e, karşınıza bir engel olarak koyuyor. Yani bu bunu çiğnemiş olursun sen bunu yaparsan. E, bunu yaparsan işte kendine ihanet etmiş olursun ya da bana ihanet gibi. Yani bir şekilde böyle maneviyatını, size olan bağını kullanarak bu insan e, ve kutsal bir şeyi de karşınıza engel olarak çıkarıp bir konuda sizi e, engellemeye çalışıyor. Yani bazen mesela hani çok güzel bir niyetle de bir şey yapacaksınızdır. E, birisi çıkar karşınıza, işte günah der, ayıp der. E, ya da hani masum bir yalan söylemek, tamam yalan söylemek de ayıptır vesaire ama e, iyi bir amaçla, belki yuva kurtarmak için, belki başka bir amaçla söyleniyor. Yani e, onu işte biraz tartışılır geri planda bir şeyin niye yapıldığı ama karşınıza böyle Bir engel çıkabilir. E, dinlemeyin. Yani o engeli dinlemeyin arkadaşlar. Çünkü yolunuz hayırlı. Yani bir şekilde birisi size karşı böyle e, inancınızı, maneviyatınızı ya da etik değerlerinizi karşınıza duvar olarak koyup sizi bir şeyden caydırmaya çalışacak. Zaten güzel bir şeye başlarken her zaman böyle engeller çıkar mutlaka. Yani bunlar da sınavdır. Bir şekilde böyle karar vermek zorunda kalırsınız, arada kalırsınız. Birisiyle, e, karşı cinsten birisiyle bir görüşmeniz var. E, çıplak olarak bir kadın bir erkek karşılıklı çıkmış. Tam o Adem'le Havva tablosu gibi çıkmış. E, güzel bir ilişki başlayabilir veya hani e, çıplak olmaları aslında birbirlerine dürüst, hani birbirlerine olduğu gibi görme, e, daha önceden yaşanmış bir ilişkiyle ilgili itiraflar olabilir. Hani ilk defa, yani örneğin e, beş on yıllık evlisinizdir ya da beş on yıllık ilişkiniz vardır ama karşınızdaki insanı ilk defa olduğu gibi savunmasız, e, bir şekilde hani dürüst davranırken ya da bütün acizliğiyle de e, insani yanıyla da görmüş olabilirsiniz, görecek olabilirsiniz. Siz de aynı şekilde hani iki tarafta çıplak bir şekilde e, yan yana gelmiş ve utançsız bir şekilde birbirine bakıyor. Yani böyle bir e, itiraflar yaşanabilir burada. Kendini olduğu gibi gösterme, e, daha önceden yapılan şeylerin ya da hani söylenen yalanların, takılan maskelerin çıkarılması, e, dürüstlük, böyle bir konuşma. Çok da etrafı da aydınlık. Figürler kendileri de çok güzel çıkmışlar. Sadece ayak tabanlarında, yani altlarında bulunduğu yerlerin altında sıkıntı var. O yüzden hani daha önce yaşanmış sıkıntıların üstündeler aslında. Ee, onların üstüne çıkıp artık soyunuyorlar. Yani bütün o maskelerden, egolardan arınıp çıplak bir şekilde, dürüst bir şekilde e, karşı karşıya geliyorsunuz. S ve C harfleri, S, C harfleri bir kişinin isminde, soy isminde olabilir, bir kurumun isminde olabilir. E, ikiye ayrılan bir yol olarak karşınıza çıkacak. Yani bir yol ayrımında bu harfler karşınıza çıkacak. Şöyle önemli, mesela hayatınızla ilgili belki bir kariyer değişikliği, belki e, bilmiyorum, hayatta geldiğinizi düşündüğünüz belirli bir e, köşede, bir yol ayrımında e, bu harfler karşınıza aydınlık bir şekilde çıkacak. Belki de bu harflerin çıkmasıyla o yola sapacaksınız. Yani normalde kendi yolunuzda giderken E, bu harfleri gördüğünüz bir tabela gibi, yani bunların karşınıza çıktığı e, bir yerde size ilham verip bir yol ayrımı oluşturabilir. Hayırlı görünüyor, güzel bir yola sevk ediyor sizi. Yani daha böyle e, nasıl diyeyim, bozuk, daha böyle eğimli, işte gelgitli, zemini düz olmayan bir yoldan daha düz bir yola sizi çıkartacak gibi görünüyor.
Bir balığınız var sanki daha böyle şey, larva oluşmamış tam böyle e, kuyruğu çıkmamış, işte yüzgeçler çıkmamış, daha böyle şekilsiz, e, işte anne karnındaki bebek gibi böyle e, ama balığa benziyor. Hani balık olacak. Yani karşınıza çıkan yeni bir şey ya da böyle yeni başladığınız bir iş, yeni yeni uğraşmaya çalıştığınız, öğrenmeye çalıştığınız bir meslek olabilir. Henüz böyle ne olacağı belli değil yani. Ee, işte müzik kursuna gitmeye başladım. Enstrüman çalmayı öğreniyorum. Daha böyle yetenekli miyim, değil miyim? Benden adam olur mu, olmaz mı belli değil. Ama e, hani şekillenmeye başlamış. Ne olacağı balık balığa dönüşüyor. Neyse, bu hayatınızda nereye gittiğini, neye dönüşeceğini henüz bilmediğiniz ve yeni başlayan şey, e, bu bir kısmet, maddi kısmete dönüşecek. Yani size kazanç getirecek bir bir şeye doğru dönüşüyor arkadaşlar. O yüzden devam, o yüzden e, beslemeye devam. Hiç hani ne olacak bakayım deniyorum, belki de hiçbir şey olmaz gibi düşünmeyin. Bir şeyler oluyor yani şu ana kadar e, balığa benziyor. Bir kapı var, çok aydınlık bir kapı ama e, kapının önünde, yani kapının kendi genişliği kadar izbandut gibi birisi dikilmiş, kapatmış kapıyı. Yani e, sanki kapının kendisi o insan. Eşiği, eşiğe böyle bir insan oturmuş, yani kapı takılı olmayan bir eşik düşünün, bir mağara girişi gibi ve orayı böyle bir insan bütün cüssesiyle kaplamış, e, yol vermiyor ki geçesin. Bir şeyler onun tekelinde, yani bir e, bu böyle şeyler iş yerlerinde çok olur. Muhtemelen iş yerinizle ilgilidir. E, yani bir şeylere müsaade etmeyen, bir şeylerin yolunu tıkayan, özellikle böyle bürokratik anlamda falan e, karşınıza çıkan bir engel böyle kapı gibi vardır. Ya da her iş yerinde birisi vardır yani. E, ne yapacak olsan karşına o bir engel olarak çıkar yani bilirsin ki bunu yaptığında onunla sorun yaşayacaksın. Böyle birisi var karşınızda ve çok e, hayırlı, güzel, sizin için iyi olacak bir kapının önünü tıkıyor arkadaşlar. O kapıdan geri dönün. Yani başka bir yoldan oraya tekrar bir giriş var. Hani bu insanla e, karşılaşmak, bu insanla kavga etmek zorunda değilsiniz. Bu insanla karşı mücadele vermek zorunda değilsiniz. O hayırlı kapıdan geçmek için, daha doğrusu oraya girmek için. Çünkü bir başka kapısı da var yani ama e, dediğim gibi bu kişiden uzaklaşıp o gireceğiniz yerin etrafından dolaşıp arka kapıyı bulmanız gerekiyor. Evet, bir de hazine küpü var arkadaşlar. Birisinin başının üstünde çıkmış.
Şurada şöyle bir testi gibi o şeylerde olur ya, hazinelerde çömlek böyle içinden altın çıkar. Tam olarak öyle bir çömlek birisi başının üstünde tutuyor. Yani e, aslında bu fikirsel bir, zihinsel bir hazine başının üstünde çıktığı için e, bu bir erkek, çenesi belirgin bir erkek e, ve konuşuyor. Çenesi de açık çıkmış konuşuyor. Size bir fikirden bahsediyor. Yani e, bu yaratıcı bir fikir olabilir, işle ilgili bir fikir olabilir ya da e, özel hayatınızla ilgili bir probleminizi anlattığınızda size fikir verebilir, şöyle yap, böyle yap gibisinden. Vereceği fikir hazine niteliğinde arkadaşlar. Yani e, zihinsel olarak bir altın değerinde fikirler veriyor. Çenesi belirgin, konuşkan bir insan ve konuşuyor, anlatıyor. Dinleyin onu. Yani kim olduğunu anlamışsınızdır muhtemelen şu an aklınıza birisi gelmiştir. Yani ilk gelen doğrudur zaten. Evet, kısmetleriniz var ama uzağınızda çok böyle saçılmış yani e, bir ötede biri beride böyle e, toplamanız lazım, bir araya toplamanız lazım. E, şey olabilir mesela, işte ben e, çalışıyorum, kazanıyorum ama nasıl harcıyorum, nereye gidiyor para bilmiyorum. Çok dağınık harcıyor olabilirsiniz. Bu başka bir şeyle de ilgili olabilir. Ben çok yetenekliyim, çok becerikliyim, çok çalışıyorum ama emeğimin karşılığını alamıyorum. Ee, çalışmalarınız dağınık dağınık konularla ilgili olabilir. Yeteneğiniz de öyle. Hepsini bir alana e, toplamıyor olabilirsiniz. Böyle bir şey çıkmış. Yani çok e, kısmetlisiniz aslında ama hep e, başka başka yerlerde küçük küçük kısmetler yani. Bazen evde olur böyle, yani bende çok olur böyle, bir kavanozun dibinde azıcık bulgur kalmış, e, çekmeceyi açarım, orada başka bir kavanozda yine bulgur, bir başka yerde işte e, paketi açmışım, ağzını e, lastik takmışım, öyle duruyor. Yani açık açık bir hepsini bir yere toplamak. E, dolayısıyla hani öyle olunca mesela evde ne var, nerede var, bir, bir kavanozun bittiğini görünce aa, orada öteki de varmış görmezsin. E, işte dağınıklık, yani sizde de böyle bir sorun var. Kısmetlisiniz, güzel alacaklarınız var, yeteneğiniz var, beceriniz var, her neyse ama hepsi dağınık yani savurmuşsunuz yani biraz ona, biraz buna, kendinize toplamamışsınız hepsini bir yere. Evet, hane ile ilgili bir sıkıntı, e, ailevi bir problem yaşanabilir. Hane içinde e, bir kişi sanki suç işlemiş, e, birkaç kişi onun üstüne giderken birkaç kişi de onu destekliyor sanki. Çocuk kabahat işlerde işte anne döver, baba e, onu durdurmaya çalışır ya, e, arkadan ya da teselli eder, başını okşar, böyle bir durum. Hane içinde ailevi bir problem yaşanabilir. Bir kişiyle ilgili e, fikir ayrılığı oluşabilir. Birileri desteklerken birileri Kızabilir ama mesele çok uzun sürmeyecek. E, kısa sürede çözümlenecek. Bu kadar canlarım benim falınız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.